Arkadaşlar merhaba, her zaman gibi Denizhan, Sigma Denizhan burada. Karizmatim değil mi? Arkadaşlar şimdi size bir şarkı dinleteceğim. Punk üzerinden Brezilyalı değil, Korejmalı, hemen dinletiyorum. Hadi başlayalım. Yalnız bayağı da video çekmedim ya. Bekleyin açayım. Bakın Denizhan Mr. Edit. Bekleyin size kanalımda göstereyim, bekleyin. Bakın benim adım Denizhan. Arkadaşlar çok yıl geçti. Baksanıza eskiden saçlarım nasılmış bakın. Arkadaşlar Altay şeyden korktuğu video yapmış, şeyden video yapmış. Ama gördünüz mü arkadaşlar? Saçım şimdi ne kadar değişik. Oho! Arkadaşlar bir tane videomdan 8 ay geçmiş. 86 mı? Oha arkadaşlar. Az önce bir dakika önce abonem 85'ti. Yok, like'ım 85'ti. Nereden benim abonem 1 milyon. Arkadaşlar ve izlenmem de az önce 20 idi. Şimdi 30 olmuş. Şaka yapıyorsunuz. Oha! Oha lan. Oha. Oha ya. Arkadaşlar size çok teşekkür ederim ya. Çok teşekkür ederim. Dinletiyorum. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Şundan perdeyi unuttum.
Dayı, yani Burhan Bey'e ben dayı diyorum, tamam mı?
Arkadaşlar perdeyi oynatan şey gördünüz mü ya? Şu arkada şu perde oynuyor çünkü.
Bir son yazışmaları ardından dayı yazıyor aslında.
Şarkıyı dinletiyorum.
Eşine evet, çıktığımız oraya günübirlik gidiş geliş biletini satın aldı.
Hı, tamam.
Yanına sadece bir takım elbise, takım gazetesi, bir tane cinayette kullanıldığı keskin bir kitap aldı. Ve pazar sabahı
Şarkının adı çok uzun çünkü arkadaşlar kusura bakmayın.
Kardeşimin içinden parfümünü üzerine sıktı. Baktık 2-3 gün Hazırdı. Evinin kapısını kilitledikten sonra aşağı indi ve arabasını çalıştırıp yola koyuldu.
Ha. Bunun bir tanesi vardı ya. O nerede?
Bir süre gittikten sonra yol üzerinde yoldan bir çiçekçiye uğrayarak en güzellerinden
Neyse. Size ben bunu dinletiyorum.
En iyi besinler
bir
Çok iyi arkadaşlar.
en güzel yaşamı sağlar.
Çok iyi.
Bunu bilim başardı.
Bekleyin sesim.
Helms. Vivance'de Big Friday'e özel flash fiyatlı ürünler seni bekliyor. Sakın kaçırma.
Şimdi giriş kapısında arabayla bekliyordu.
Arkadaşlar dövüş yeteneği göstereceğim. Part 1. Arkadaşlar dövüşürken hep böyle yüzünüzü koruyacaksınız. Bir yumruk hızlıca atacaksınız böyle. Bir yumruk atacaksınız böyle. Arkadaşlar ondan sonra alttan şimdi adam böyle koruyor ya. Şu eğilip altından vuracaksınız. Adam size vurduğunda eğileceksiniz. Adam vurduğunuzda burasına böyle yapacaksınız. Burasını da, tamam. Bak şimdi ben onun hepsini yapıyorum. İzleyin. Bunları da sikmeden taşıyayım, haberiniz olsun. Ha bu arada şunu unutmayın. Sıkı. Oha! Arkadaşlar bakın. Delik açtım resmen. Koltukta delik açtım. Gördünüz mü? Bak. Delik açtım koltukta lan, koltukta. Neyse ben kendim çekeyim.
Gerisi gel. Bu da efsane.